Evet, TG'leri boşuna çekiyor. Düşünsene. Hile satına daha şerefli o zaman yani. Onda da anasına sövüyorlar.
Ya 2-3 gün sonra 2-3 gün sonra bunlar kaybolur ortalıktan ya. Yine Lüksül, yine Chris arkadaşlar. Bu sefer Chris SV yeni yıl. Var mı geriden gelen? Bak öldün çık. Bir hile daha geldi. <laughs> Geldi bir hile ha şimdi. Öldün çık diye biri geldi. İyi izle.
Öldün çık az önce de hileydi.
Abo.
Oyuna mı girdi şerefsiz?
Tam kafadan.
Abi bu hileye köklü çözüm bulmaları lazım. Böyle al. Hah geldi öldün çık. Haydi.
Bomba kuruldu.
<laughs> Adam bombayı kurdu bile.
Ha, bombayı kurdu. Bir de bize girmiş. Allah için patlat kendini, şunun video al ya, izle.
Adam bombayı kurdu bile. Alacağım bu oyundan sonra. Bu elden sonra.
Patlat kendini.
Bomba imha edildi.
Bir de bilerek bekliyor.
Aha.
Gerçi ben kendimi öldüremeden bu oraya ışınlanıyor ki.
Görev başarısız.
Sen patlat da. Baba adamların bahçesinde doğdu pezevenk yok.
Bak adam girmiş. Bak girmiş bile girmiş.
A'da şu an.
Bomba kuruldu.
Of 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 of.
Adam A'da doğdu lan. Nasıl oluyor o?
Direkt doğuda A'da kurdu. Işınlanıyor ya. İnanılmaz hızlı gidiyor. Ben daha kendimi öldüremeden adam orada bitiyor.
Görev başarılı.
Oğlum adam orada doğuyor ki. Gitmiyor. Bak bak gördün mü?
Bak orada bitti.
Orada doğdu işte.
Bomba kuruldu.
O adam of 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 of.
Bak bak uçuyor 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 uçuyor. Allah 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 Allah.
Çok iyi ya.
<laughs> Uçuyor lan uçuyor lan.
Bomba imha edildi.
Bir de bırakıyor bombayı çözmelerini.
Görev başarısız.
Çünkü senin kaybetmemizi istiyor.
Bak adam orada doğdu bile bak.
Herhalde.
Bak.
Az önce deli ettim gene öldürdüm. Ona
Bomba kuruldu.
Uhu, uçuyor. 21 canı kaldı.
Bomba imha edildi.
Kurtardı, bırakıyor bırakıyor. Taramıyor. Bilerek bırakıyor.
Görev başarısız.
Bak bak yine orada A'da doğdu bak.
Bomba kuruldu.
Uçuyor ya.
Bomba imha edildi.
Çok iyi ya.
Aha.